Abdülaziz otuz birinci padişah olan Abdülmecid'in kardeşi ve tahtın bir sonraki valisiydi. Musiki'de oldukça başarılı, edebiyata ilgili, resim çizmede yetenekliydi. Padişah olmadan önce bile halk tarafından sevilen biri haline gelmişti. Ve bin sekiz yüz altmış bir yılında tahta geçtiğinde halk bunu memnuniyetle karşıladı. Fakat Osmanlı'nın en karışık dönemlerinden birinde tahta geçtiğinin farkındaydı. Balkanlarda Osmanlı'ya karşı isyanlar düzenleniyordu. Ayrıca yoksulluk Osmanlı ahalisine korkunç boyutlara erişmişti. Mali durumları düzeltme girişimlerine ilk olarak saraydan başladı. Maaşı fazla olan memurları uzaklaştırdı. Rüşvet alıp verenleri ağır cezalar verdi. Harem kurmayacağını vaatledi. Ama karışıklıkların önüne geçemiyordu. Gayrimüslimler kendilerine tanınan hakları yetersiz olduğunu söyleyerek ayrılıkçı faaliyetlerini güçlendiriyorlardı. Fransa İmparatoru üçüncü Napolyon sanayi sergisi açılış sebebiyle Abdülaziz'i Fransa'ya davet etti. Hemen ardından Kraliçe Victoria tarafından İngiltere'ye davet edilen Abdülaziz iki teklifi de kabul etti. Ve böylelikle Abdülaziz bir Avrupa turuna çıktı. Böylece Osmanlı tarihinde yabancı seyahatlere çıkan ilk Osmanlı padişahı oldu. Osmanlı günden güne daha da karışıyordu. Ülkenin içinde bulunduğu baskı sebebiyle yabancı devletlerin etkisiyle birçok icraat yaptı. Yaptıklarının yanlış ve eksik olduğunu savunan bir kitle Abdülaziz'e karşı muhalif bir cephe oluşturdu. O sırada ise Çırağan Sarayı ve Beylerbeyi Sarayı gibi yapılar inşa ettirdi. Bu sarayların oldukça yüksek paralara mal olması halkı rahatsız etmişti. Bu ve bunun gibi birçok hata ona karşı duyulan güveni azaltmıştı. Artık devlet adamları da Abdülaziz'e karşı düşmanca bir tavır içinde girdiler. Medreselerdeki öğrencileri padişaha karşı kışkırttılar. Öğrenciler dersi boykot ederek derslere girmemeye başlamıştı. Durumlar bu haldeyken Mütercim Rüştü, Mithat Paşa ve Hüseyin Hamdi Paşa Abdülaziz'i tahttan indirmeyi planlamaya başlamıştı. Ve Abdülaziz'i tahttan indirmenin dinen bir sakıncası olup olmadığını Şeyhülislam'a sordular. Şeyhülislam ise onlara şöyle dedi. Bu hayırlı iştir. Bu yüzden çarşaf kadar fetva veririm dedi. O anlarda Abdülaziz'in hiçbir şeyden haberi yoktu ve otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda Sultan Abdülaziz Darabiciler tarafından Topkapı Sarayı'na getirildi ve onu üçüncü Selim'in odasına yerleştirdiler. Bu odada oturacak bir koltuk bile yoktu.
Ve Abdülaziz, beni de amcam Selim gibi burada bitirmek istiyorlar dedi. O sırada kendisi ve çocukları yağmurdan sırılsıklam olmuştu. Sonrasında kendi isteğiyle Feriye Sarayı'na nakledildi. Ve dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı günü odasında bilekleri kesilmiş şekilde ölü bulundu. Resmi kayıtlara intihar diye geçse de kimileri onun öldürülüp intihar süsü verildiğini düşünülüyor. Bugün de bu kadardı. Ee, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Yeni kanal kurduk arkadaşlar. Umut Balkan yazın veya e, bu videonun altında vardır. Bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz.